YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adana usulü yüksük çorbası tarifim var. İsminin çorba olduğuna bakmayın. Kendisi bir ana yemektir. Tarife geçiyorum. Tenceremin içerisine bir buçuk yemek kaşığı tereyağını aldım. Tereyağı erirken şöyle iki yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave ettim. Yağ erirken yanmasın diye üzerine bir tepeleme yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. İsterseniz biraz da biber salçası ekleyebilirsiniz. Güzelce kavurdum. Daha sonra üzerine sekiz su bardağı su ilave ettim ve su kaynayıncaya kadar bekledim. Su kaynadıktan sonra içerisine tuz ilave ettim ve mantılarımı da ekledim. Mantıları ekledikten sonra şöyle bir karıştırdım. Mantılar biraz kaynamaya başladıktan sonra haşlanmış nohutları içerisine ilave ettim. Daha sonra içerisine limon ilave ediyorum. İsterseniz nar ekşisi, sumak ekşisi de ekleyebilirsiniz. Turunç da ekleyebilirsiniz. Kuru nane ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Ben acı çok seviyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Çorbamız artık pişti. Şimdi servis ediyorum. Dilerseniz içerisine bir diş sarımsak rendeleyip ekleyebilirsiniz. Evet, servise hazır. Bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.